Ee, Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda Present Tense'te kısa cevap nasıl verilir onu göreceğiz. Bu önemli. Ee, bir de bunları dinlerken lütfen e, ve Türkçe'yle mukayese etmeyin. Kuralı olduğu gibi alın. Bu budur. Hani bu niye böyle olmuştur? Bu niye böyle oluyor diye e, mantık yürütmeye çalışmayın. İşin içinden çıkamazsınız. Bizim zaten onunla işimiz yok. Biz dil bilimci değiliz. Önemli olan e, nasıl konuşuluyor, nasıl yapmalıyız onu size anlatıyoruz. Siz de bunu zaten e, kullanmaya başladıktan sonra e, idrak edeceksiniz. E, inanın bana ba- Türkçe öğrenmeye başlayan başkaları da aynı şekilde bizim dilimizi sorguluyor. Bu niye böyle diye bir- birçok mantıksızlık var ama biz sürekli o dili kullandığımız için hani artık onu içselle, içselleştirdiğimiz için hani e, bu tür şeyleri biz sormuyoruz. Onun için e, dil öğrenirken sakın dili yargılamaya çalışmayın. Niçin böyle filan diye bir mantık aramayın. E, yalnızca olduğu gibi almaya çalışın. Dediğim gibi belli bir süreden sonra e, bunlar hiç takılmayacaksınız. Bunlar gördüğünüz gibi öznelerimiz. Bunlar da yardımcı fiiller. Bunlar ne için e, önemli? E, soru yaparken kullanıyoruz bunu. Mesela şunları soru yaparken cümlenin başına gelirse bu o soru o cümle soru cümlesi haline gelir. Birazdan göstereceğim zaten. E, bu da özneden sonra gelir. Özneden sonra e, fiilden önce e, yazdığımızda cümleyi olumsuz hale getirir. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Mesela burada. Eğer şurada şu do olmamış olsaydı I like I like basketball. Ben basketbolu severim e, cümlesi olacaktı. Ama başına do geldiği için ne oluyor? Do I like basketball? Basketbolu sever miyim? Bak, kısa cevabı yes you do. Yes you do. Evet yaparsın. Evet seversin. Do, does yapmak anlamına gelir. Yes you do. Evet yaparsın, edersin, e, seversin anlamında. Yes you do. He work here. He work here. O burada çalışır. Ama does he work here dediğimiz zaman o burada çalışır mı? Yes he does. Bakın. Yes he does. Does alıyor. Yes he does. Soru sorarken de does he. He, she, it. Unutmayın. Ee, daha önce gördüğümüz e, yani ilk videomuzda fiil çekimi yaptırdığımız zaman he, she, it ne oluyordu? Mesela work fiili ne oluyordu? I work, she works, e, he works, it works, you work, they work, uh, we work. Orada s takısı oluyordu. Şimdi onlar does alıyor gördüğünüz gibi. E, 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 He ve she, he, she ve it'in olduğu bir cümlede eğer soru sorulacaksa does yardımcı fiili en başa gelir. E, olumsuz halinde birazdan göreceğiz. Does he, does she eat breakfast? O e, breakfast e, yani kahvaltı yapar mı? Yes, she does. Evet, yapar. Yes, she does. Kısa cevap. Kısaca yes, she does. Does it ring at seven A M? Ring. Does it ring bu telefon olabilir. Veyahut da saat olabilir. E, çalmak. E, o saat sabah yedide çalar mı? Sabah yedide çalar mı? Bak, A M koyduğumuz zaman sabah anlamına gelir. Gece on ikiden öğlen on ikiye e, anlamına gelir A M. Burada P M olsaydı o zaman gündüz on iki ile, yani şöyle sabahları mesela biz nasıl kullanıyoruz sabah saatlerini? E, işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. E, on ikiden sonra nasıl? on üç, on dört, on beş gördüğümüz zaman ne oluyor? Ha, öğleden sonra on üç, on dört, on beş, işte yirmi dörde kadar gidiyor bu. Ee, burada onlar öyle yapmamış da işte sabah saatlerini seven A M, e, öğlede, öğleden sonra, öğlen, öğleden sonra saatlerinde P M olarak e, e, kurallamışlar. E, onu da bir e, bilgi olarak arada sıkıştırmak istedim. Does it ring at seven A M? O saat yedide e, sabah saat yedide çalar mı? Yes, it does. Evet. Zaten olum, burada olumsuz görmeyeceğiz zaten. Hepsi olumlu bunların. Do you play football? Futbol oynar mısın? Yes, I do. Evet, yaparım. Evet. Oynarım anlamında. Do they drink coffee? Onlar kahve içer mi? Yes, they do. Evet, onlar yapar. Onlar içer anlamında. Do we sing together? E, do we sing together? E, e, hep beraber anlamına gelir together. Do we sing together? Biz beraber şarkı söyler miyiz? Yes, we do. Kısaca. Yes, we do. Gördüğünüz gibi kısa cevabımız olumlularda bu şekilde. He, she, it does. I, uh, I, you, they, we do. Yardımcı fiilini alır. Olumsuzlarda da bakın, do I smoke cigarette? Ben sigara içer miyim? No, you don't. Bakın, no, you don't. Hayır, yapmam, içmem anlamında. Does he, does he walk in the park? O parkta yürür mü? No, he doesn't. Hayır, yapmaz. Hayır, yürümez anlamında. Does she drink tea? No, she doesn't. No, she doesn't. O, e, o yapmaz, o içmez. Yani.
Çay içmez anlamında. Does it work? Burada parantez içine engine koymuşuz. Motor. Motor çalışır mı anlamında. It motorun yerini almış o olarak. Does it work? O çalışır mı? No, it doesn't. Hayır, çalışmaz. Hayır, yapmaz anlamında. Do you go to India? Hindistan'a gider misin? No, I don't. No, I don't. Eh, they wake up at three A M. Sabah üçte. Sabah üçte kalkarlar mı? No, they don't. Onlar onlar yapmaz, etmez anlamında. Do we fight each other? Each other birbirimizle. Fight dövüşmek. Do we fight each other? Birbirimize dövüşür müyüz? No, we don't. No, we don't. Bunları mutlaka yazarak çalışın arkadaşlar. Yazarak çalışın. Ee, zaten yapay zekada da çalışacağınız için e, orada daha güzel verim alacaksınız. Çünkü yapay zeka aynı zamanda sizi e, yanlış yaptığınız zaman düzeltecek. Onun için ilk önce bir yazarak çalışın, bir içselleştirin. Sonra yapay zekayla da e, bunun pratiğini yapmaya başladığınız zaman zevk alacaksınız. Çok daha zevk alacaksınız. E, canlı öğretmenlerle de e, bunu içselleştirip konuşmaya başladığınız zaman zaten otomatiğe bağlayacaksınız her şeyi. Emin olun buna. Burada. Do I have a car? Olumluların üstüne çarpı koymamışız. Yani olumlu cümle yapacağız. Olumsuz yapacaklarımızın üzerine çarpı koymuşuz. Do I have a car? Bir arabaya sahip miyim? Bir arabam var mı? Have burada e, var veya sahip olmak anlamına. Do I have a car? E, burada hem kısasını vereceğiz hem de uzun cümleyi bir arada kullanacağız ki e, yani ağzımız, e, dilimiz alışsın, uzun cümle kurmaya alışsın. E, ve içselleştirme anlamında bu gerçekten çok güzel bir pratik. Do I have a car? Yes, I do. Veya yes, you do da olabilirdi bu. Do I have a car? Diyelim ki kendi kendime sorduğum zaman do I have a car? Bir arabam var mı? Yes, I do. Oo, başkasına soruyorsam do I have a car? Mesela karşıdaki kişi de yes, you do. You have a car diyebilir. Diyelim ki biz bunu kendi kendimize sorduk. Do I have a car? Yes, I do. I have a car. Bakın yes, I do. Kısa cevap. I have a car. Uzun cevabı bu. Zaten bakın cevap burada. Uzun cevabın uzun cevap zaten burada. Does she have a bicycle? Does she have a bicycle? She doesn't have a bicycle.
Okay, she doesn't have a bicycle. She doesn't. Kısa cümle. Kısa cevap. Sonra she doesn't have a bicycle. O da uzun. Mutlaka yazarak çalışın arkadaşlar. Does my grandmother listen to music? Does my grandmother listen to music? Benim büyük annem müzik dinler mi? No, she doesn't. Virgül. She doesn't listen to music. O müzik dinlemez. O müzik dinlemez. She doesn't listen to listen to music. No, she doesn't. Kısa cevap. She doesn't listen to music. Does my grandfather walk in the park? Benim e, dedem, büyük babam parkta yürür mü? Olumlu. Yes, he does. He walks. Bakın, he walks. He walks. Burada S takısı oluyor. Burada e, o S zaten şurada bakın. Doesn't S burada. Buraya bir daha S koymanıza gerek yok. Olumsuz cümleyi kurduktan sonra bir daha S koymanıza gerek yok. Fiili yalın haliyle yazmanız lazım. She doesn't listen to. Burada yes he does. He walks in the park. Şayet bu olumsuz olmamış olsaydı she listens şöyle olurdu. Yes she does. She listens to music. Çünkü olumlu does, doesn't e, yardımcı fiilinde koymadığımız için S takısı koymak mecburi olacaktı. Yes he does. He walks in the park gibi. Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi yazarak çalışın mutlaka içselleştirmeniz için. Böyle bakarsanız olmaz. Bu şey gibi aynı. Diyelim ki bisiklete binmek istiyor, bisiklete binmeyi öğrenmek istiyorsunuz. Arkadaşınız bisiklet sürüyor. Siz ona bakıyorsunuz. E, öğrenmeye çalışıyorsunuz ama öyle olmaz. O bisiklete binmeniz lazım. Bazen böyle sağa sola girmeniz lazım belki. E, yanlış şeyler yapmanız lazım içselleştirmeniz için. E, daha sonraki e, girişimlerinizde bu hatalarınızı minimize edeceksiniz ve öğreneceksiniz. Bu da böyle. Bakarak, dinleyerek öğrenemezsiniz. Mutlaka ve mutlaka onu yazarak çalışmanız lazım. Hatta zaten birazdan e, sizin yapacağınız şekilde ayarladım ben e, bu dersi. Kendiniz de yapacaksınız ama bunları da yazarak çalışın mutlaka. Do they eat in the restaurant? Onlar restoranda yemek yer mi? Yes, they do. Bakın zaten they demişiz. Yes, they do. They eat in the restaurant. Bir saniye.
Yes, they do. They eat in the restaurant. Do we watch T V at two A M? Sabah ikide veyahut da gece diyoruz ama sabah aslında. Sabah ikide televizyon seyrederler mi? Seyreder miyiz? Do we watch T V at two A M? Seyreder miyiz? No, we don't. We don't watch T V at two A M. No, we don't. We don't watch T V at two A M. two, two A M. Biz uyuyoruz, öyle değil mi? Uyku vakti, onun için seyretmeyiz. No, we don't. We don't watch T V at two A M. Bu kadar. Şimdi bunları beraber yapacağız. Ee, ilk önce beraber yapacağız. Sonra siz yapacaksınız. Does it rain in the summer? Yazın yağmur yağar mı? Yağmaz. Öyle değil mi? O zaman olumsuzunu yapacağız bunun. No, it doesn't. It doesn't rain in the summer. In summer. It doesn't rain in summer. Okay. Şimdi siz yapacaksınız. Aynı soruyu soracağım. Siz yapacaksınız. Onun için bir kere daha tekrar edeyim. Diğerlerini tekrar etmeyeceğim. Does it rain in the summer? Does it rain in summer? No, it doesn't. It doesn't rain in the summer. Does it rain in summer? otuz saniye vereceğim size. Siz yapacaksınız. Tekrar soruyorum. Does it rain in summer? Does your mother cook well? Buna da olumlu cevap vermemiz lazım. Çünkü herkesin annesi güzel yemek pişirir. E, yani ben öyle düşünüyorum. E, onun için buna olumlu cevap vereceğiz. Does your mother cook well? Annen güzel yemek pişirir mi? Yes, she does. She cooks well. Yes, she does. She cooks well. Does your mother cook well?
Do your brothers study hard? Kardeşlerin çok ders çalışır mı anlamında. Böyle sıkı ders çalışır mı anlamında. Do, do your brothers study hard? Benim, benim kardeşlerim çalışırdı, o yüzden olumlu vereceğim. Yes, they do. They study hard. Olumsuz olsaydı no they don't. They don't study hard olacaktı. Ama ben olumlu veriyorum. Yes, they do. They study hard. Do the your brothers study hard? Do cats like milk? Kediler süt sever mi? Tabii ki olumlu vereceğiz bunda. Yes, they do. They like milk. Yes, they do. They like milk. Do cats like milk? Do children, children burada. Child bir çocuk, children çocuklar anlamına gelir. Onun için burada bir çoğul olduğu için do gelir. Yani onlardır. Children dediğimiz zaman they, onlar. Do children enjoy cartoons?
Çizgi filmlerden hoşlanır mı çocuklar? Do children enjoy cartoons? Yes, they do. They enjoy cartoons. Yes, they do. They enjoy cartoons. Tekrarlıyorum. Children çoğul, child tekil. I have a one chi- I have a child dediğim zaman benim bir tane çocuğum var. Ama I have children dediğim zaman çocuklarım var anlamına gelir. Onun için they kullanılır burada çoğul olduğu için. Bunu da e, araya sıkıştırmak istedim. Do children enjoy cartoons? Burada spesifik bir öğretmenden, yani bundan bahsetmiş. Female olan bir öğretmenden. Does the teacher give homework? Öğretmen ev ödevi verir mi? Tabii ki verir. Yes, she. Öğretmenlerden bahsetmiyor bakın. Bir tane öğretmen. Does the teacher give homework? Yes, she does. She gives homework. Yes, she does. She gives homework. Does the teacher give homework? Do you wear glasses? Glasses dediği de iki tane gözlük camı olduğu için burada S, yani çoğul takısı almış. Çünkü bu bu şekilde. Bunu yargılamayın mesela. Glasses gözlükler gibi oluyor ama bu camdan bahsediyor aslında. Glass cam demek. Ee, ama glass e, gözlük anlamına gelir ama çoğul kullanılır. Glasses iki tane cam olduğu için. Giymek. Do you wear glasses? Gözlük takar mısın? Ben hiç takmadım bu zamana kadar. O yüzden no, I don't. I don't wear glasses. No, I don't. I don't wear glasses. Takmış olsaydım yes, I do. I wear glasses diyecektim. Ama siz istediğiniz gibi cevaplayabilirsiniz. Size kalmış. Do you wear glasses?
Does these shoes fit your mother? Fit uymak anlamında. Shoes ayakkabılar. Bu ayakkabılar annene uyar mı? Bakın bayağı da büyük. Ben onu olumsuz kullanacağım. No, no they. Bakın çoğul. No, no they don't. They don't fit my mother. They don't fit my mother. No, they don't. They don't fit my mother. No, they don't. They don't fit my mother. Onlar benim anneme uymaz. Çünkü çok büyük. Gördüğünüz gibi bakın. Sandal gibi. Çok büyük. Almama izin vermiyor. Ben de size bakalım. Bağlı. İşte buradan ben. Ha, son. E, şimdi bakalım. Okay. Does this shoes fit your mother? Does this shoes fit your mother? Aa, evet. E, bu video da burada bitti. Dediğim gibi mutlaka bunları yazarak çalışın, içselleştirin. Kendiniz de e, başka cümleler kendi kendinize ekleyebilirsiniz. E, Bunları içselleştirdikten sonra zaten yavaş yavaş konuşmaya başlayacaksınız. Present tense'te bile bir insanla sohbet edebilirsiniz. Diğer tense'leri bilmeden ama onları da öğreteceğiz tabii ki. Ama present tense çok önemlidir. Aa, onun dışında bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler dilerim.